Al evladım.
Teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun.
Mart'taki yerel seçimlerden sonra Türkiye'ye otuz milyar dolardan fazla sıcak para, yani kısa vadeli yabancı sermaye girdi. Mayıs iki bin yirmiden beri negatifte, ekside olan Merkez Bankası'nın swap hariç rezervi ilk kez yıllar sonra pozitife çıktı. Ve yine bu sayede Merkez Bankası doları çok kolayca otuz iki lira civarında bugün bulunduğu seviyede yine tuttu. Ve yine bu sayede, yani Türkiye'ye oluk oluk giren sıcak para sayesinde seçim esnasında yüzde elliye yakın olan tahvil faizi, Türk tahvillerinin faizi, yani en aktif tahvilin faizini burada görüyorsunuz. yüzde ellilerden yüzde kırkın altına geriledi. Ama bugün geçen haftanın verisini açıkladı Merkez Bankası ve ilk kez seçimden sonra sıcak para, yani yabancı yatırımcılar tahvilde satış yapmışlar. Borsada zaten satış yapıyorlardı. Yaklaşık iki aydır. iki ayda iki milyar dolardan fazla borsada satış yapmışlardı. Geçen hafta tahvilde de altı yüz seksen milyon dolara yakın yabancıların satışı var. Dünkü videoda Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine erken bir tarihte, daha önce öngörülenden daha erken bir tarihte başlayabileceğini belirtmiştim. Çünkü dün Haziran ayı enflasyonu sürpriz bir şekilde yüzde ikinin altında yüzde bir nokta altmış olarak TÜİK tarafından açıklandı. Dünkü videonun altında birçok izleyici bana kızıyordu. TÜİK'in verilerini niye ciddiye alıyorsun diye. Şu yüzden ciddiye alıyorum. Çünkü yabancı yatırımcılar ciddiye alıyor. O yüzden TÜİK'in açıkladığı verilere mutlaka bakıyoruz. Buna, yani açıklanan verilere inanmıyor, güvenmiyor olsak da yabancılar ciddiye aldığı için bir bakmamız lazım. Ve gerçekten de yabancılar dünkü veri sonrasında benimle aynı yorumu yaptılar. Morgan Stanley Amerikan Bankası ve Barclays İngiliz Bankası, onlar da dün enflasyon işte beklentilerden daha hızlı düştüğünü açıklanması sonrasında Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimine dair tahminlerini revize ettiler ve erkene çektiler. Ama bunun sonrasında, yani bu iki bankanın işte faiz indirimlerine dair tahminlerini revize etmesi sonrasında onlara belki de bir yanıt olarak bugün Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan dedi ki sadece Haziran verisiyle çıkarım sağlıklı olmaz. Yani henüz daha erken faiz indirimleri konusunda bir karar vermiş değiliz demeye getirdi. Önümüzdeki ayların enflasyonlarını da görelim demeye getirdi. Yani Merkez Bankası da sonuçta TÜİK'in enflasyonuna bakıyor. Sadece yabancılar değil. Ve Temmuz'da da ve Ağustos ayında da yine eğer enflasyon böyle düşük çıkarsa o zaman belki faiz indirimlerine başlarız demeye Fatih Karahan getirdi. Döviz demişken bu arada bugün T L'nin reel değerinin son iki buçuk yılın zirvesine çıktığını öğrendik.
Reel değer dediğimiz bir para biriminin reel değeri, reel efektif kur. Bunu Merkez Bankası izliyor Türkiye'de. Türkiye'nin ticaret ortaklarıyla arasındaki enflasyon farkından arındırılmış değeri ve TÜFE bazlı reel kur son iki buçuk yılın zirvesine çıktı. Merkez Bankası bugün açıkladı. Ve üfe bazlı kur da burada görüyorsunuz üç sene önce yetmiş altı nokta yetmiş beşteydi. Şu anda doksan dört nokta otuza yükselmiş durumda. Yani üretici fiyat enflasyonundan arındırılmış değeri de yirmi puan çıktı, yükseldi. Yani bu şu demek, T L'nin reel değeri çok yüksek. Ve bu da ihracatçılar ve turizmciler açısından pek iyi bir gelişme değil. Merkez Bankası'nın bu bilinçli politikası, biliyorsunuz enflasyonu düşürmek için T L'nin reel olarak değerlenmesini istiyordu. Ve T L'nin reel olarak değerlenmesi için de işte dolarda yükselişe engel oluyor. Ama bu politikanın sonucu işte reel kurun uzun zamandır görülmedik ölçüde yüksek bir seviyeye çıkmış olması. Bunu turizmciler bir sezon idare edebilir bu sene. Yani T L'nin reel olarak değerli olmasını. Ama gelecek sezon idare edebilirler mi? Yani o zaman çok fazla otel iflas eder. İhracatçılar bunu üç ay, beş ay, dokuz ay, bir sene idare edebilir. Ama yıllarca yine bu kadar reel olarak değerli bir T L ile ihracat yapmaları yine pek mümkün değil. Bu olay, yani reel kurdaki değerlenme, tencerenin, düdüklü tencerenin içine buhar dolmaya devam ettiğini bize söylüyor. Döviz demişken Fitch Derecelendirme Kuruluşu bugün o dolar T L tahminini açıkladı. otuz altı lirada bu yılı doların T L karşısında bitirmesini öngörüyor. Kredi Derecelendirme Kuruluşu'nun Türkiye uzmanı Morales bugün C N B C'ye yayınına katılmıştı. Orada bu tahminini açıkladı. Dolar demişken bugün hangi seviyede? Bankalar arası piyasada otuz iki nokta elli altı lirada, kapalı çarşıda otuz iki nokta otuz beş bizim satış fiyatımız, otuz iki nokta kırk beş alış fiyatımız. Yani çok sınırlı düne göre üç beş kuruşluk düşüşler var. Yani burada çakıldı kaldı, dondu kaldı otuz iki buçuk lirada. Ve dediğim gibi bu Merkez Bankası'nın bilinçli bir stratejisi. Ve Euro otuz dört nokta seksen dört satış fiyatımız, otuz beş nokta sıfır üçten bugün kapalı çarşıda alabiliyorduk. Altına geçelim. Altın dün Amerika'dan gelen iki iyi veriyle iki bin üç yüz altmış dolara ons altın yükselmişti. Dünkü videoda görmüştük. Özel sektör istihdamı beklentilerin altında gelmişti. İş gücü piyasası zayıflıyor. Ve onun ardından bu arada hizmet sektörü satın alma yöneticileri endeksi açıklandı. P M I. Bu da ellinin altında kaldı. elli eşik seviye ellinin altında olduğunda o ekonominin zayıfladığını gösteriyor. Ve kırk sekiz nokta sekiz olarak açıklandı. Hem ellinin altında hem beklentilerin altında. Bu da yine dün ons altına yaradı. Ve bugün tatil Amerikan piyasaları iki bin üç yüz altmış dolarda dünü ons altın bitirdi. Ons gümüş otuz nokta altı dolardaydı. Sonra bir miktar geri çekildi. Şu anda otuz nokta iki dolarda. Ve kapalı çarşıda iki bin dört yüz elli dokuz lira gram altın satış fiyatımız iki bin beş yüz liranın altından alabiliyoruz. Şimdi yarın altın ve gümüşte çok kritik bir veri var. Tarım dışı istihdam.
Yarın açıklanacak ve beklenti yüz seksen bin, işte taş çatlasa iki yüz bin ama geçen ay beklentilerin çok üzerinde gelmişti ve altına, gümüşe satış getirmişti. Yarın beklendiği gibi gelirse iyi ama yarın asıl maaş artış oranının yıllar sonra, tam olarak da söyleyeyim, Haziran iki bin yirmi birden bu yana ilk kez Amerika'da yüzde dördün altına inmesi bekleniyor. Maaş artış oranı eğer azalıyorsa bu halk için tabii ki kötü ama piyasa için iyi. Eğer böyle olursa bu da yine altına ve gümüşe yarın yarar. Yani bir gözümüzde maaş artış oranında ve bu arada diğer gözümüzde işsizlik oranında yarın Amerika'da olacak. İşsizlik de yüzde dörde Amerika'da gelmiş durumda. Biraz iş gücü piyasası zayıflayacak ki, daha da zayıflayacak ki Fed, Amerikan Merkez Bankası Eylül ayında piyasaların umduğu gibi faiz indirimlerine başlayabilsin. Altına ve gümüşe dün yarayan veriler Amerikan borsalarına da yaradı. Hem New York tarafı hem Nasdaq tarafı yeni rekor seviyelerde kapattılar. Her gün bir hisseye, gelecek vadeden bir hisseye odaklanıyorum. Bugün Taiwan Semiconductor'a bakalım. Dünyanın en büyük çip üreticisi olan şirket, Nvidia'nın da tedarikçisi ve bu şirket yani T S M C Türkçe baş harfleriyle bir trilyon dolarlık şirketler ligine girdi dün itibariyle. Bu şirket işte burada görüyorsunuz son bir senede hissesi yüzde yetmiş beşten fazla kazandırdı. Yapay zeka rallisi buna da yarıyor. Çünkü Nvidia büyüdükçe bu şirket de büyüyor ve önümüzdeki dönemde potansiyelinin daha da fazla olduğu düşünülüyor. Çünkü önümüzdeki haftalarda zam yapacak ürettiği çiplere böyle bir beklenti var. Talep çok fazla. Talep çok fazla olduğu için de işte tok satıcıyı oynayacak ve çip fiyatlarını yükseltecek diye düşünülüyor. Bunun da bilançolarını olumlu etkileyeceği yine beklentisi var. Ama şunu da tabii söylemek lazım. Yapay zeka hisseleri ve bu şirkette çok ciddi bir ralliden zaten geliyorlar. Bunlarda da bir düzeltme önümüzdeki haftalarda olabilir. Ama düzeltme olsa bile yönleri yukarı gibi görünüyor. Bitcoin ise elli sekiz bin doların altına çakıldı resmen. Çünkü iki gelişme var. Biri M T Gox, bu iki bin on dört yılında dünyanın en büyük kripto borsasıydı. Batmıştı bir hack olayı üzerine ve geçtiğimiz haftalarda bu borsa borçlarını o dönemde işte Bitcoin'leri hack kurbanı olan müşterilerine bir kısmını ödeyeceğini açıklamıştı. Ciddi bir Bitcoin ödemesi yapacak. Onlar da piyasaya satış olarak gelecek. Yani satış baskısı yaratacak ve bu M T Gox'un hesabında hareket oldu dün ve bu işte şimdi müşterilerine Bitcoin ödemelerine başlayacağın işareti. Bu biraz morali bozdu piyasada. Ardından Alman hükümeti bu arada çeşitli operasyonlarda, polis operasyonlarında ele geçirdiği kripto paraları, Bitcoin'leri satacağını yine daha önce duyurmuştu. Onun da yine kripto hesaplarında dün transfer vardı. yetmiş beş milyon dolarlık Bitcoin'i kripto para borsalarına transfer etti. Bu da yine bunları satacağı olarak yorumlandı. Bir anda satış baskısı, işte Bitcoin'de çok sert bir düşüş gördük.
Borsaya geçeceğiz ama borsaya geçmeden bir dakikanızı rica ediyorum. Bugünkü videonun sponsoru Paraşüt'e çok kısa bir parantez açmak istiyorum yine. Daha önce bahsetmiştim Paraşüt'ten. Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı ve Paraşüt'le e-faturaya geçmek çok kolay demiştim. Bir de kampanyası vardı bir Temmuz'a kadar. altı yüz e-kontör veriyordu aboneliğe ek olarak iki aylık. bir Temmuz çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı cirosu belli bir seviyenin üzerindeki şirketler için e-faturaya geçiş tarihi olarak belirlemişti. O tarihe kadar da Paraşüt'ün kampanyası vardı. Ve Paraşüt bu kampanyayı uzattı. on bir Temmuz'a kadar Paraşüt'e abone olanlar hem e-faturaya geçebilecek Paraşüt uzmanlarının desteğiyle, hem de işte aboneliklerine ek olarak iki ay boyunca kullanabilecekleri e-fatura alımında ve gönderiminde kullanabilecekleri altı yüz e-kontör de hediye olarak kazanacaklar. Bu kampanyadan yararlanmak için kullanabileceğiniz platformun linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bir ön muhasebe programı sadece e-fatura için değil, diğer ihtiyaçlarınız için de Paraşüt'ten yararlanabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul, videonun başında bu TÜİK'in enflasyonu yabancıları etkilediği için yorumluyorum demiştim. Beni eleştirenlere yanıt olarak, ama borsayı da etkiliyor. Bir de öyle bir gerçek de var. Şimdi dün borsadaki alımların arkasında biliyorsunuz bu TÜİK'in enflasyonunun, bizim güvenmediğimiz enflasyonun beklentilerin altında gelmesi vardı. Bugün de o alımlar sürdü borsada. Güne zaten alıcılı başladı. yüzde sıfır nokta otuz bir artı on bin yedi yüz on beşten ve en düşük on bin altı yüz seksen üçü, en yüksek on bin sekiz yüz doksan beşi gördü. En yükseğe yakın bir noktadan on bin sekiz yüz yetmiş ikiden kapattı. yüzde bir nokta yetmiş sekiz artı. Banka endeksi daha sınırlı bugün yüzde bir nokta sıfır üç. Sanayi yüzde iki nokta sıfır üç gün sonunda artı. Yani bugün sanayi başı çekti. Bankalar aslında sabah saatlerinde satıcılıydı öğlene kadar. Bir ara yüzde bir eksi olduklarını gördük. Ama yani biraz realizasyon oldu banka hisselerinde ama sonra kısa sürdü ve alıcılar yine hakimiyeti ele geçirdi. İşlem hacmi biraz sınırlı. yüz otuz üç milyar lira. Endeks şimdi on bir bine çok yaklaştı. Yarın çok çok büyük olasılıkla bir on bir bin denemesi yapacak. Ama yani bu kadar işlem hacmiyle on bir bini geçecek mi, geçebilir mi birlikte izleyeceğiz. Aşağıda da on bin yedi yüz otuz var destek. Trend borsada yukarıya doğru. Şimdi yarın bir de tarım dışı istihdam, biraz önce gördüğümüz altın ve gümüşü ve Amerikan borsalarını etkileyeceğini söylediğimiz veri Türkiye'ye, bizi de Borsa İstanbul'da bir miktar, yani dünya piyasalarında eğer sert hareketler yarınki veriye bağlı olarak olursa bizi de bir miktar etkiler. Ve bir de hafta sonu pazar günü Fransa'da ikinci tur seçimler var. Şimdi mülteci karşıtı Ulusal Cephe eğer tek başına iktidar olarak çıkarsa o zaman pazartesi sabahı Avrupa piyasaları yüzde bir iki civarında eksi açılabilir.
O da bizi bir miktar önümüzdeki hafta başı olumsuz etkileyebilir. Bugün piyasayı yine H S B C domine etti. Yabancı alımları gibi görünüyor. BOFA da aldı ama görüyorsunuz H S B C'nin bir milyar beş yüz yetmiş milyon liradan fazla, BOFA'nın ise Bank of America'nın ise dört yüz elli üç milyon liraya yakın alımı vardı. Karşılarında yerler Ziraat Yatırım sekiz yüz altmış milyon liradan fazla, İş Yatırım sekiz yüz kırk altı milyon liradan fazla bugün satış yaptılar. Ve H S B C, T H Y, Koç, Sabancı Holding, Ereğli, İşçe bugün aldı. Karşısında yerlerden Kamu Aracı Kurumu Ziraat Yatırım ise kendi yatırım fonunu yanı sıra Kardemir, Türk Hava Yolları ve Koç Holding bugün sattı. Bugün pozitif ayrışan sektörler ulaştırma, petrokimya ve iletişim ve hisseler hacimli olarak pozitif ayrışanlar Tüpraş, Emlak Konut, Koç Holding, Sabancı Holding, Petkim, Şişe, Aselsan, Turkcell, Tofaş, Gübre, Koza Altın, Koza Anadolu, Sasa, Kontrolmatik, Zorlu, Enka ve Efes. Negatif ayrışan çok az sektör vardı. Sigorta, turizm, spor ve hisselerden yine hacimli negatif ayrışanlar Erdemir, İşçe, Garanti, Kardemir, BİM, Ülker, Migros, Mia Teknoloji, T A V. Ve para girişi olan hisseler bugün T H Y, Koç Holding, Yapı Kredi, Emlak Konut, Aselsan, Coca-Cola, Pegasus, Petkim, Zorlu Enerji, Koza Altın. Para çıkışı olanlar Ereğli, İşçe, Bimaş, Akenerji, Koç Metalurji, Tüpraş, Türkiye Sigorta, Altınay, Garanti Bankası ve Şok Marketler. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi bir gece ya da sabah izliyorsanız iyi bir gün diliyorum.